Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk önce küp açıp sonra savaş yapacağız. Yani dedim küpleri siz olmadan açmayayım dedim. İki tane efsanevi küpüm vardı. Dün de bir tane efsanevi küp açtım. İçinden 200 elmas çıktı. Yeni güncellemede arkadaşlar küpü mesela iki tık yaptığınız zaman hemen çat diye açılıyor. Mesela bakın şöyle hop çat. İki tık yapın, hoppa 200 elmas daha mükemmel oldu ya. Bu da 5 saatlikti sanırım. Ondan inşallah sağlam bir şey çıkar. Bakalım ne çıktı. Ya var ya. Soldaki de ışık çıkmıyor. Bunda gizemli ışık var. Soldakinden daha iyi item atıyor. 200 elmas tertemiz geldi ya. İyi oldu. 150 bin altın, 200 bin elmas oldu. Mis gibi 1140 elmasımız oldu. Geçen gün arkadaşlar bu inşaat planını çıkardıktan sonra ek özellik getireceğim diye, yani ek özellik güzel gelmedi. Altın yoktu yani, satacak eşya da kalmamıştı. Altın yoktu. Sinirden yani o kadar saçma özellikler geldi ki sinirden kaç 300 elmasım yani saçma bir şey yaptım ama 300 elmasımı gittim inşaat planı üzerinde kullandım. Yani çok berbat oldu hakikaten de. Yani tabii nasıl bir şey bunlar, ne diyelim yani, boşa gitti her şey. Keşke diyorum yani kullanmasaydım. Bakın şu an mesela 3 günde 800 bin altın kastım yani. Keşke bekleseydim, şimdi basardım ne güzel. Belki daha farklı, daha güzel bir şey gelecekti. Yani en son zaten şey geldik. Kira artışı geldi. Kira artışı da o kadar iyi bir şey değil yani, öyle diyeyim size. Onun yerine daha güzel özellikler var. Bakalım adamda yıldırım var. Yıldırım mı? Kara yıldırım mı? Yoksa kara yıldırım aynen. Oo, bu adam bayağı sağlammış ya. Bu adam bayağı sağlamış. Hakikaten arkadaşlar bu adam sağlammış. Hadi bakalım. Tabii şansa bakar bu işler yani. Sağlamlığa bakmaz. 4 7 geldi. Hadi çalış. Ya bazen şu ekipman var ya, çalıştıramıyorum. Sinir oluyorum. Bu adam da üçlü gidecek çünkü inşaat planı var. Oo, bu adam bayağı sağlammış ya arkadaşlar. Ha, bu adamın ekipmanları da güzel aynen. Yani biraz yetişememiş de devre. Hakikaten güzel ekipmanları var. Karşımızdaki kişinin. Adı neymiş? Furkan. Arkadaşlar yeni bir lonca kurduk. E, işte TIP diye, tip loncası diye. Yani dizize Paramanya diye yani. Gelmek isteyen arkadaşlar yani gelebilirler. Hoppa, adamın inşaatı çalıştı ya.
10. Allah'ım ben böyle <laughs> hop süper oldu ya, var ya az kalsın indiriyordu adam bize şey. Şöyle bir atak yapalım da şu adamı gönderelim öbür dünyaya. 8. Dünkü videoyu izlediyseniz arkadaşlar, dünkü videoda acayip <laughs> derecede şanslıydık zaten. Yani dünkü video hakikaten yani 3 tane oyun attım arka arkaya ve süper oldu yani o oyunlarda. Hakikaten mükemmel oldu. 11 attı adam. Hadi bakalım biz kaç atacağız, kaç atacağız. Hadi 3, 4, 5, 6, 5. O da güzel. Bobin. Hadi oğlum çalış ya. Ya şu çocuk çalışıyor, sen niye çalışmıyorsun evladım? 1, 1. Adam şimdi şuraya gelse, oraya gelse, buraya gelse. Allah'ına tövbe estağfurullah. Kullan o melek kartını. Ya bu nasıl bir şanssızlık var bizde ya? Oha. Yani hakikaten oha yani oha. Şimdi adamın gideceği yeri biliyorum. Şimdi burayı yapalım ki arkadaşlar. Burayı zaten adam şey yapacak. Siz söyleyin. Adam zaten oraya ne derler alamayacak zaten şu iyonu. Şimdi şurayı da yapalım. Mükemmel oldu. Aynen mükemmel oldu. 1400 atak, 3200 adamım var. Biraz daha atağımızı geliştirsek adamın işini bitireceğiz derken adamın ne zaman 2000 atağı oldu be kardeşim. 5 attı. İnşallah 5 atamaz ama atacak gibi gözüküyor. 5 attı. Ulan var ya tövbe, ne şanslı insanlar. Vallahi ne şanslı insanlar var. Tabii dünkü bizdeki şans da az değildi yani. Adam ne zaman 2000 hata oldu ben daha çözemedim ya. Bizim mekanları almasaydı yenilmeyecektik. Hadi bakalım devam. Sıkıntı yok. Bizde pes etmek yok. Kaçma, gel buraya. Gel bakalım. <laughs> Ya bu adam benden biraz daha şanslıydı yani açıkçası, yani öyle şey demeyeyim. Hoppa, yine ikinci bizi başlıyoruz. Birinci karşımızdaki kişi. 4 8. Ya dedim adam hemen 2K kastı. Bazen hani 2K gözükmüyor ya kastı, yani adam kasıyor, diyor ki ben diyor kaç K kastım yani göz, yani adamın gözü oyunda oluyor. Orada saldırı kastığını göremiyor adam. Oha ya.
Vallahi yani ne diyeyim yani. Bizim kafada bulandı yani açıkçası. Geldiğinde var ya yani bugün hakikaten sabah niye böyle bir şanssızlık, niye böyle bir nasipsizlik var? Daha var ya çözemedim, çözemedim. Vallahi çözemedim daha. Yani bu elde de %80 yenileceğiz zaten, o gözüküyor. Bu kadar şanssızlık niye var ben anlayamadım. Yani dün galiba oyunda da dün dedi biz sana şansı verdik. Sen dedi dün baya oyun oynadın sağlam. Tamam yeter. <laughs> Yani öyle dedi. Oha adam canımızı 2500'e düşürmüş ya. Tövbe estağfurullah var ya. Sinir ediyorlar. 1-1 7 İyon topu. Hadi çalış be inşaatım. Sen niye bugün çalışmıyorsun? <laughs> Ben onu anlamıyorum. Evet adam roket atar aldı. Atakları arttıracak. Hemen ataklayıp bizi indirecek. Yani başka adamın yapabileceği bir şey zaten yok. Bizim de biraz atak arttırmamız lazım. İnşaat çalıştı. Saldırı mı kassak, atak mı kassak? Saldırı kasalım çünkü bu adam çok tehlikeli gelecek. 8. Bizim ora inşaat çalışma koçum. Ne olur çalışma. Saldırıyı arttırmamız lazım. 7. Ulan 6 gel. 9 gel. Ama 7 ve 8 gelme oraya. 6 Nexus. İnşaatı çalışmaz inşallah. Çok tehlikeli çünkü. 10. Allah cezanı ya. 10 attım lan. 11 atmadım. Hop aksesuarımız çalıştı. Kaç attı? 9. Otur oraya sen. Otur oraya, uyuz ettin beni. Bobin al bakalım buraya mis. Ya bizim bu kara yıldırımımız da bazen böyle canı sıkılınca böyle diyor ki hadi diyor bir çalışayım da reisi sevindireyim. Kardeşim hep çalış hep. Uf, biz risklerin adamıyız ya. Hadi 11. Ulan 11 gelsene ya. Ulan turiste gideceğiz. Şimdi de var ya turiste gidiyor adam ya. Ulan 11 gelse ataklayıp bitireceğiz adam işi. 11 gelmiyor. Bir de tek çift zarda atıyorum ha. Vallahi var ya turisteye doğru gidiyor. 9 atsa 7 atsa bitti. Attı adam. Vallahi attı adam. Bizim 1-1 atmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Evet şimdi. <laughs> Haydi adamım. Allah'ım Allah'ım. Bir tane daha çalış. Bir tane Allah cezanı mı diyeyim ne diyeyim ya. Var ya, uyuz ettin beni ya. Ya böyle çalışılır mı ya? Biraz çalışsana koçum. Bu sabah anladık ya arkadaşlar şanssızız. Bayağı bir şanssızız. 1-1 6 bari bak şimdi çalış.
Şimdi bak. Ne geleceksin biliyor musun? 1-3. 2-2 gelme. Sakın. Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Niye böyle geliyorsun sen ya? Var ya, dalga mı geçiyorum benimle? Heh. Vallahi iyi kurtardık. Vallahi iyi kurtardık. Ulan Furkan, yemin ediyorum şanstan öleceksin yani sen de ha. O şansın olmasa var ya parçalarım seni de. Şanslı, çok şanslısın. 6-6. Lan adamlarda var ya ne şans var ne şans var anlayamadım. 1-1. Hadi çalış sen de. Heh tamam arkadaşlar, şimdi Allah'ın izniyle bir sıkıntı yapmazsa Furkan'ı biz yeneceğiz bu el. Yani şans mans hakikaten bu sefer affetmedik. Yani isyanı düşürecekti bize. <laughs> 11. Lan millet var ya tek çift zarla atıyorum ha. Oh be, kazandık arkadaşlar bu sefer. Yani bu sefer af yok. Belki Furkan da bizi izliyordur bu videoda. <laughs> Önceki el çok şanslıydı. Bu el de bayağı şanslı. Ama yani zor kurtardık kendimizi biz de. Tabii biz yendik bu sefer. Sıkıntı yok. Tamam 1-1. Tamamdır. Ya çıkalım. İki elimiz bugün güzel yeter yani zaten bir tane daha atarsak yenerse kalbimize iner. Şu kart paketlerini açalım. Bakalım ne çıktı. Zombi, A kart, hiçbir şey yok. Hoppa. O yine var ya, yine bir tane daha Şahin alacağım gibi gözüküyor. Bakın şuradaki ekipmanları çıkar çıkara bak bir tane daha Şahin gelecek abi. 3 tane Şahin aldım bu ekipmanlardan yani. Şu sırf oyunun verdiği kart paketlerinden aldım ha. Başka hiçbir şey yapmadım yani. Ne bir elmasa kart paketi aldım ne bir başka bir şey. 3 tane Şahin aldım. Şunu bekliyorum. Şu da gelsin. Süper ne diyor? S süper 7 parçası bileti. İşte onlardan bir tanesi gelecek bakalım. Arkadaşlar dilerseniz bu videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.